Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Ocak Çarşamba günü akşam yirmi bir kırk sularındayız. Saatimizi hemen göstereyim arkadaşlar. Ve gümüş kısa vadeli analizine arkadaşlar dünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, dünkü söylediğimiz notlara bir bakalım arkadaşlar kısaca. E, dünkü videonun sonunda yazdığımız notlar burada ve başlıkta da şunları yazmıştık. Gümüş düşüş trendi, e, gümüşte düşüş trendi devam ediyor. yirmi dört nokta sekiz önemli destek demiştik ve notlarda da şunları yazmıştık. Ons gümüşte düşüş trendi yirmi beş nokta altı altında kaldıkça da e, devam eder. Düşüş trendi e, devam eder demiştik arkadaşlar. yirmi beş ve yirmi beş nokta sekiz e, buraya yazmışız ama arkadaşlar bir arkadaşımız düzeltti sağ olsun yorumlarda. yirmi beş ve yirmi dört nokta sekiz yazacaktık. Yanlışlıkla buraya yirmi beş nokta sekiz yazmışız. Onu da düzeltelim. Ve direnç tarafında da yirmi beş buçuk ve yirmi altı dolar olduğunu yazmıştık. Gram gümüşte de düşüş trendi devam ediyor. altı sıfır yedi altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini, desteğin altı beş doksan sekiz bölgesi olduğunu, direncin de altı sıfır beş, altı sıfır yedi ve diğer dirençleri de yazmıştık arkadaşlar. Evet, şimdi ons bazında e, grafiğe bak bakacak olursak oradan başlayalım her zaman olduğu gibi. Bakın dün e, hemen şöyle aslında yaptığımız analizler birbiriyle hep tutarlı arkadaşlar. E, güncelleme yapıyoruz aslında çoğunlukla. E, benzer şeyi anlatıyormuşuz gibi gözükse de aslında bu da bizim analizlerimizin tutarlılığını gösteriyor. Bakın şöyle bir kanal çizmiştik sizlere. iki üç gün boyunca e, bunu çizdiğimi ben hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. En azından iki gün boyunca şöyle bir paralel kanal içerisinde hareket ettiğimizi ve bu kanalın aslında uzaktan bakıldığında ufak bir hareket olduğunu, hatta ve hatta bizim düşüş trendinde olduğumuz bölgenin uzaktan baktığımızda da bu kadarcık ufak bir bölgede olduğunu, dolayısıyla burada asıl önemli noktanın bu alt kanal desteği olan yirmi beş dolarların önemli olduğunu sizlere aktarmıştık arkadaşlar. E, tabii dünkü noktaya göre baktığımızda da yirmi dört nokta sekizler gözüküyordu. Tabii bu birazcık daha hassas çizerseniz onu elde edebiliriz. E, evet, böyle çizsek daha doğru olacak. Evet, burada da yirmi beş dolarlar civarında bir destek gözüküyor. Tabii yirmi dört nokta sekizlerde de bir destek vardı arkadaşlar. Bakın bugünkü harekete baktığımızda bugünkü hareket E, olumsuz gözükse de hemen onu söyleyeyim size. Kırmızı bir e, mum formasyonu olsa da bakın e, şöyle bacağı, alt bacağı, alt gölgesi neyse artık buna fitil ne dersiniz arkadaşlar. Şöyle bir mum yapısı var. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Burada alt tarafta uzun bacak tarafında alımlar gelerek tekrardan yukarı doğru dönmüş. Dolayısıyla bizim bakın şu e, alt kanal desteğinin altında bir kapanış yapamadık. Dolayısıyla halen oyuna devam ediyoruz. Ne için arkadaşlar? Bizim tekrardan yükseliş trendine geçersek şu potansiyelimiz devam ediyor diye konuşmuştuk. Bu durumda da yine bizim karşımıza çıkacak seviyeler yirmi altı buçuklar civarındaki direnç noktalarıydı. Onu da sizlere şöyle göstermiştik. Onu da gösterelim madem.
Şunu da kalın yaparsak bakın bir, iki, üç, dört mü olacak yoksa e, arkadaşlar bizim burada aşağı doğru hareketimiz mi olacak? Bunları değerlendirmeye çalışıyoruz ve biz şu kanalın altında bir kapanış yapmadığımız sürece de yukarı doğru hareketin devamını bekleriz arkadaşlar ilerleyen günlerde. Peki ne zaman gerçekleşebilir diye e, soracak olursanız tabii ki e, bilmek, geleceği bilmek mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir araç yok dünyada. E, ne zaman ne olur fiyatını söylemek e, tahmin edebilirsiniz ama e, çok tutarlı olmadıktan sonra arkadaşlar burada ben anlamı olmadığını düşünüyorum. Ve <clears throat> şöyle bir kanalı çizdikten sonra yeniden trend çizgisini çekmek istiyorum. Şu, şöyle bakın bir düşen kanalımız var. Şöyle çizdiğimizde bu karşımıza çıkıyor. Bunu birazcık daha hassasiyeti alarak beş saatlik bazdan gidersek şöyle yapalım. Günlüktekini sileyim. beş saatliğe geri döndüm. beş saatlikte şu düşen çizgiyi kabaca buradan geçiriyorum. Bir de günlükten bunu kontrol ettiğimde yaklaşıyorum. Şu alt tarafı bir kapatayım. Evet, gördüğünüz gibi bu hemen hemen burayı sağlıyor. Dolayısıyla burada bir sıkışmanın meydana geldiğini görüyoruz açıkça arkadaşlar. Ve artık bu sıkışma bir, iki, üç gün bilemediniz arkadaşlar. üç gün içerisinde şu hareketin şuradan destek alıp yukarı doğru mu sıçrayacağını yoksa e, gerçekten daha bir e, sert şekilde şelale mi olacağını bizlere göstereceği gün arkadaşlar yirmi dokuz Ocak veya bir Şubat tarihinde ben e, bir kırılım bekliyorum. Yani kaderinin belli olacağı nokta yirmi dokuz Ocak veya bir Şubat tarihi e, sizlerle beraber takip edeceğim. Ve şu çizginin üzerinde kaldıkça yukarı hareketi beklerim. E, ve bu, şu anda biz yukarı doğru, yukarı doğru da e, şu çizginin üzerinde kaldığımız için halen e, yukarı potansiyelimiz burada mevcut. Ama ne, ne trendindeyiz biz arkadaşlar? Düşüş trendindeyiz. Bakın burası düşüş trendi. Dolayısıyla burada da beklemekten e, en iyisi beklemek demek daha doğru olur arkadaşlar. Çünkü biz şu kanalı da göstereyim size hatta. Onu da şöyle yapalım. Şöyle çok paralel olmasa da evet şu rengi de değiştirelim. Bakın lacivert şeklinde aşağı doğru geliyoruz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla biz elimizde e, mantıken mal tutmamamız gerektiği için arkadaşlar e, burada demek ki biz e, aşağı doğru hareketin şu noktayı kırıp kırmamasına bakacağız. Eğer buradaki, buradaki şu düşen e, çizgiyi kırarsak o zaman yukarı doğru pozisyon açmak söz konusu olabilir. Ama şu noktayı aşağı doğru kırarsak burada tekrardan beklemeyi tercih edebiliriz diye arkadaşlar düşünüyorum ben. Yatırım tavsiyesi olmadan teknik analiz e, stratejisini böyle kurabilirsiniz. Tabii ki sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla graf, grafiği ben bu şekilde yorumluyorum ve yirmi beş buçuk seviyesinin altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini net bir şekilde size söyleyebilirim.
yirmi beş nokta üçlerin altındaki kapanışlarda çok olumlu olmaz. Şu an yirmi beş nokta üçlerde geziniyoruz sınır noktalarda. Evet, e, bir de şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bollinger bandındaki daralmayı görüyorsunuz. Üst tarafta Bollinger bandının üst noktası yirmi beş buçuk, alt tarafı da yirmi beş nokta yirmi beş. Dolayısıyla dar bir kanal içerisinde geziniyoruz. Dolayısıyla ben burada bir iki gün içerisinde Cuma'ya kadar, e, bilemediğiniz pazartesine kadar, yani bir Şubat tarihine kadar burada hareketin e, kaderinin yönünün belli olacağını düşünüyorum. Bunu da takipteyiz. Hangi yön derseniz zaten yön şu an aşağı. E, kırılımın ne yöne olacağını anladıktan sonra onu da söyleriz arkadaşlar sizlere. Ons gümüş sinyal tablomuzu açtığımızda da en son sinyalimiz bakın yirmi beş buçuktan düşüş olarak e, belirtmiştik. Bunun düşük bir e, boyutta, yani küçük bir trend olduğunu e, olabileceğini söylemiştik ve bu durumda da yirmi dört nokta sekizlere kadar inebileceğimizi e, ben çok net bir şekilde söylediğimi hatırlıyorum. E, kanalımızdan da bakabilirsiniz. Orası bakın burası. E, önceki destek noktalarından şu an e, toparlanma içerisinde olsa da yani yine de düşüş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi gram gümüş sinyal tablosuyla başlayalım. Bakın en son altı sıfır sekizden düşüş trendinin başladığını anlatmıştık. Bugün de yine beş doksan sekizleri bekliyoruz. Onun altında da beş doksanlar var. beş doksan sekizleri bekliyoruz demiştik. Onun altında da beş doksan ikiler var demiştik. Onun altına geldi arkadaşlar beş seksen sekizlere. E, şu anda bir doji yakmış durumda. Yine bu beş seksen sekizlerden tutunduğunu gösteriyor bize. Tabi burada e, dolardan kaynaklı bir miktar toparlanma var. Tabi gümüş onsta da bir miktar toparlanma var. Ancak bu yeterli mi değil mi? Bunu bir bakalım. Günlük grafiği açıyorum arkadaşlar. Günlük grafiği açtığımızda burada e, doji'yi burada da görüyorsunuz. E, yani ne demek doji arkadaşlar? Burada şöyle bir şöyle haç şeklinde veya e, artı şeklinde bir mum türü bakın burada karşımıza çıkıyor. E, buradaki hareketin zay-, e, zayıflığını da gösteriyor arkadaşlar. Düşen trend içerisinde olduğunu ve düşen trendinde artık birazcık e, gücünü zay-, zayıflattığını gösteriyor bize. Yani e, siz burada yüzde gidiyorsunuz aşağı doğru. Burada artık hızınız otuza düşmüş. E, yavaş yavaş ters tarafa doğru, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Eksi yüzde gidiyorsunuz. Eksi otuza düştü hızınız. Tekrardan sıfıra, sonra otuz, artı yüz, bu şekilde yüz elli. E, böyle mi devam edeceksiniz? Bunun göstergelerden bir tanesi de arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Ve yine aynı şekilde de bakın şöyle bir kanal çizmiştik. Bakın kanal net bir şekilde burada karşınıza çıkıyor. Ve bu durumda da yine burada da trendleri çizersek bir, iki, üç, dört, beş mi yoksa aşağı doğru mu olacak? Bunları takip ediyoruz arkadaşlar. Bu durumda biz halen şu beş seksen sekizler önemliydi bugün için arkadaşlar. beş seksen sekiz üzerinde kaldıkça yeniden altı yirmi yirmi beşlere doğru arkadaşlar Bakın şöyle uzaktan bakarsak bizim potansiyelimiz devam eder ama düşüş trendi içerisinde olduğumuzda asla unutmayın. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. altı sıfır üç altında kapanış yaptığımız sürece düşüş trendinin içerisinde kalırız. Net bir şekilde sizlere söyleyelim yatırım tavsiyesi olmadan arkadaşlar. Peki beş saatlik ne diyor? beş saatliğe baktığımızda burada bir toparlanma olacağını bize gösteriyor. İlk etapta ee, altı sıfır iki civarında bir tepki yükselişi olabilir. Ama orası da zaten çok yakın bölge. Bakalım şu e, altı sıfır üçlere geçebilecek miyiz? O zaman günlük bazda da düş, yükseliş trendine girebiliriz arkadaşlar. Yakın noktalardayız. bir iki gün içerisinde bu durumun ne kadar güçlü olacağını e, sizlerle beraber tartışacağız, göreceğiz. E, her gün zaten analiz yapmamızın sebebi bu. E, bir iki gün içerisinde burada bir hareket gelirse öncelikle yukarı bir deneme olacağını düşünüyorum. Eğer yukarı doğru denemeden sonra aşağı doğru gelirse bu ayrı konu ama yukarı doğru söylediğimiz dirençleri e, burada altı sıfır üç dedik. Diğer tarafta da yirmi beş buçuk dolar dedik. Ons tarafında da bunları kırarsa ne ala, kıramazsa pozisyon almaya gerek var mı? Tabii ki sizlerin kararı arkadaşlar. Evet, özetimizi yapabiliriz artık. Ons gümüşte düşüş trendi yirmi beş buçuk altında kaldıkça devam eder. yirmi dört nokta sekizlerde tutunmamız ümitleri koruyor. Ancak halen düşüş trendinde olduğumuzu unutmayalım. Destek yirmi dört nokta, pardon yirmi beş, yirmi dört nokta sekiz. Dün bunu yanlış yazmıştık. yirmi dört buçuğu da yine yazalım uzak tarafa. Direnç burada yirmi dört, pardon yirmi beş buçuk, yirmi altı nokta bir dolar, yirmi altı buçuk da uzak tarafta. Gram gümüşte de düşüş trendi altı sıfır üç altında kaldıkça devam eder. Ee, biraz da alta geçelim. Ee, burada destek noktamız bizim altı beş doksan sekiz, beş doksan iki, beş seksen sekiz. Direnç ise altı sıfır beş, altı on iki, altı on beş arkadaşlar. Evet, özetimizi de yaptık. Bu şekilde koyuyorum. Yine görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.